Alo.
Küs müyüz hala?
Yo, o nereden çıktı?
Serra, okulda en son konuştuğumuzda Buzlar Kraliçesi kıvamındaydın.
Selim, siz neden Biricik'le o kadar samimisiniz?
Ha. Senin neye takıldığın belli oldu. Tamam, okey.
Ne okey ya, ne okey?
Kıskanılıyorum sanırım. Yani bu iyi bir şey bence.
Abartma istersen.
Ya tamam, cevap veriyorum. Biricik benim ilkokul arkadaşım. Okuldan arkadaşım falan filan. Yani zaman zaman böyle yakın tavırlar sergileyebiliyor ama inan ötesi bir durum yok.
İyi tamam. Anladım ben anlayacağımı, uzatmaya gerek yok.
Barıştık mı yani?
Küsmemiştik ki barışalım.
Serra.
Efendim?
Keşke şu anda yanımda olsaydın.
Keşke.
Abi?
Vallahi kusura bakmayacağım Pire kardeş. Ben kendini kurtarmak için seni feda etmek zorunda kaldım.
Nasıl yani abi?
Vallahi müdürüm benim bir suçum yok dedim. Bizim geri zekalı kendince trafik canavarı olmaya karar vermiş. Gitmiş oğlanın arabasını yoldan çıkartmış dedim.
Ben? Ya sen, biz beraber sen demedin mi git diyor. Abi ne demek öyle adam sen öyle söylüyorsun ya ha? Ne gülüyorsun?
<laughs> Lan oğlum sen de iyice ötlek çıktın lan. Bundan sonra sana sabahları yürek yedireceğim, belki bir işe yarar.
Ya ne yüreği ne böbreği sen ne diyorsun? Ne, ne dediler sana orada ya ha?
Lan oğlum bizim eski köpek yarışı yaptırdığımız yer yok mu?
E var köpek var abi he den.
Ha, orayla ilgili bir şikayet olmuş. Ben de komiserim devrettim dedim. Bizim öyle pis işlerle işimiz falan olmaz dedim.
Ha o benim o bizim o kaza öyle bir alakası yok yani.
Lan yok oğlum yok. Rahatla lan.
Ben rahatım canım sen kendine bak.
Boş muhabbete çağırdılar bizi. Karakolda bir gecemiz geçti.
Sen niye böyle kendini garip garip işlere sokuyorsun ki zaten? Ben hiç anlamadım ha. Sonra ara, Salih benim başım derde girdi. Salih beni kurtar. Salih'in de başka işi gücü yok zaten.
Geri zekalı bu çocuk ya.